Arkadaşlar merhabalar, ben Veysel Hoca. Işık teorileri çözüyoruz. Üçüncü testimizdeyiz. Kırmızı hız testindeyiz. Bitiriyoruz kitabımızı bu sene itibariyle. Evet, birinci sorumuza başlayalım bakalım. Çift yarıkla yapılan girişim deneyinde S bir kaynağının önüne ince cam levha yerleştiriliyor. Buna göre hangileri doğru olur demiş. Arkadaşlar hemen özetleyelim. Ne olur? Hemen bakalım. Şöyle olur. Şöyle olur. Peki. Şurası ışık kaynağı. Bunlar yarıklar. Fant düzlemindeki iki tane e, çift yarıktan birer tanesi. Peki birisinin önüne cam koyarsak ne olur? Arkadaşlar camdan geçerken ışık yavaşlar. K bir kaynağının K bir yarığının önüne ince cam levha konulduğunda K bir yarığından dalgalarda bir gecikme olur. Kaynaklar aynı fazla çalışmayacağından merkezi aydınlık saçak ve tüm saçaklar geciken kaynak tarafına kayar. Geciken kaynak tarafına kayar. Peki hangi kaynak gecikir? E, havada boşlukta daha hızlı hareket eder veya havada daha hızlı hareket eder ışık. Ama cam levhadan geçerken yavaş hareket eder. O yüzden bu kaynaktan geciken daha yavaş geleceğinden bunların buluştuğu nokta A sıfır merkez doğrusu üzerinde değil, daha yukarıda bir yerlerde olur. Peki alttaki cam, alttaki kaynağın önüne cam koysaydım alta kayardı. Üsttekinin önüne koyduğum için üsttekine kayar. Yani geciken kaynak tarafına kayar demek bu demektir. Ama saçak aralığı değişmez. Neden değişmez? Çünkü delta x dediğimiz şey de arkadaşlar delta x formülünde delta x formülünde şuraya yazıyorum. Delta x eşittir lambda çarpı L bölü D çarpı N formülündeki N bu camın n'i değil yalnız. Dikkat edin. N'den kastımız fant perde arasında doldurulan saydam ortam. Şu camın eni değil yani. Dolayısıyla delta x değiştirecek bir faktörü yok burada. Sadece peki sadece A sıfır mı kayar? Hayır, bütün desenler yukarı kayar arkadaşlar. Bütün desenler yukarı kayar. Yani A sıfırın yerine belki alttaki birinci kalınlık gelecek. Belki üçüncü kalınlık gelecek. Bilmiyoruz onu yani. Tüm desenler yukarı doğru kayarlar. Başka değişiklik gözlenmez. Peki bakalım hemen buna göre. Sorumuza dönelim tekrar. İnce cam levha yerleştirildi. Peki ne olmasını bekliyoruz? Geciken kaynak tarafına kayar. Buradan çıkan ışık daha hızlı gitti. Ama buradan çıkan ışık gecikti. Peki nerede buluştu bunlar? Burada buluştular. Yol farkının sıfır olduğu yer burası olduğu için A sıfır aşağı kayar deriz. Ok yönde kayar. Yarıklar arasında faz farkı oluşur. Doğru. Çünkü buradan geçen ışık daha geç geleceğinden dolayı faz farkı demek bu demektir. Sıfırıncı aydınlık saçak ok yönde kayar demiş. Doğru bir ifade. Peki alttaki kaynağın önüne konduğu için aşağı kayar. Üsttekine konsa yukarı kayacaktı. Perde oluşan saçakların genişliği azalır. Yanlış işte bu. Ne dedik biraz önce? Delta x eşittir lambda çarpı L bölü D çarpı N'deki N nedir N? Fan perde arasında doldurulan cam veya su gibi saydam ortama biz N kırılma indisine diyoruz. Camla bunun alakası yok. Delta x değişmez. Doğrusu bir ile ikidir cevabımızın C şıkkıdır yani.
Peki ikinci sorumuzdayız. Çift yarıkla girişim deneyinde kaynağı olan uzaklıkları eşit olan özdeş yarıklardan çıkan dalgaların girişimi sonucu perde üzerinde simetrik ve delta x aralıklı saçaklar oluşmaktadır. Buna göre S ışık kaynağı bir iki üç numaralı yörüngelerden, yönlerden hangisine doğru hareket ettirilirse perde üzerindeki saçakların yeri değişir demiş. Onu da özetleyelim hemen. Ne olur kaynak hareket ederse? Genel bilgimiz olsun bundan sonraki sorularda. Peki hemen bakalım. Işık kaynağının hareketi neler değiştirir bakalım. Arkadaşlar şuradaki ışık kaynağını sen bir yönde kaydırırsan A sıfır aşağı kayar. Bir yönde kaydırdın A sıfır aşağı kaydı. İki yönde kaydırdın A sıfır yukarı kaydı. Peki üç veya dört yönde kaydırmak A sıfırın yerini değiştirmez. Çünkü yol farkı her türlü burada merkez doğrusu üzerinde sıfır olacaktır. Peki A sıfırın yeri değişmez. Peki ne değişir ya? üç yönde kaydırılırsa aydınlık saçakların parlaklığı azalır. Çünkü uzaklaşıyorsun fant düzleminden. dört yönde yaklaştırırsan da aydınlık saçakların parlaklığı artar. Ama hiçbir işlemde bir, iki, üç, dört yönlerinden hangisine gidersen git hiçbirinde delta x değişmez. Çünkü delta x formülünde arkadaşlar yine tekrar edelim. Delta x formülünde şu uzaklıkla alakalı bir şey yok. Bir kavram yok bakın. Peki D neydi D? İki tane yarık arası mesafe, iki kaynak arası mesafeye ne diyorduk biz? D diyorduk. Fan perde arası mesafeye ne diyorduk? L diyorduk. Kullanılan ışığın dalga boyuna ne diyorduk? Lambda diyorduk. Peki delta x saçak genişliği dediğimiz şey lambda çarpı L bölü D çarpı N. E, N burada hava varken N bir alınacak. Peki şu mesafe A desem A mesafesinin bu formülde işi var mı arkadaşlar? Yok. Işık kaynağını sağa sola götürmen buradaki delta x değiştiren bir faktör değildir. Peki saçakların yeri değişir demiş burada. Saçakların genişliği işimiz yok burada. Yeri değişir demiş. Peki bir yönde gidersen A sıfır aşağı kayar. İki yönde gidersen değişmez. Sadece aydınlık saçakların parlaklığı azalır. Ama üç yönde giderken hem düşey doğrultuda gidiyorsun hem yatay doğrultuda gidiyorsun. Peki sırf düşey doğrultuda gittiğin için merkezi saçak ve diğer saçaklar yukarı yönde kayar. Yer değiştirir yani. Peki aşağı yukarı hareketlerde A sıfır aşağı yukarı kayar. Ama bir iki yönde paralel hareketlerde buraya bu doğrultudaki hareketlerde parlaklık değişir sadece. A sıfırın yeri değişmez diyoruz. Yani bir ve üçte yeri değişir. Pekala. Soru üçteyiz. Çift yarıkta girişim deneyinde perde üzerindeki P noktası ikinci aydınlık saçak üzerindedir. Buna göre durumlardan hangileri gerçekleştirilirse P noktasında üçüncü aydınlık saçak üzerine nokta olabilir demiş. Arkadaşlar peki önce kim geliyor? Ne varmış burada? İkinci aydınlık varmış burada değil mi? İkinci aydınlık varmış. Burada ne var? A iki var. A iki. Peki A üç nerelerde? Daha yukarıda bir yerlerde A üç normalde. Peki ben ne istiyorum? P noktasında aynı P noktasında üçüncü aydınlık saçak gözlenmesini istiyorum. Yani A üçün yani üçüncü aydınlığın ikinci aydınlığın üzerine gelmesini istiyorum yani. Peki bunun için ne yapılabilir? Bunun için ya delta x saçak genişliğini küçülteceksin. Saçaklar daha dar saçaklar olursa yaklaşacak birbirlerine, üstteki üçüncü aydınlık alttaki ikinci aydınlık yerine gelecek. Birinci ihtimal delta x'in azaltılmasıdır. İkinci ihtimal, peki ışık kaynağını mesela yukarı doğru kaydırsaydın tüm saçlar aşağı doğru kayacağından dolayı delta x değişmeden tüm saçlar aşağı kayardı. Böyle bir, böyle bir ihtimal de var. Veya ne yapardın? Alttaki yarığın önüne bir tane cam levha koyardın, geciktirirdin. Yine aşağı doğru kaydırırdın. Bakalım neler sormuş bize. Perde ile yarık düzlem arasındaki mesafe L azaltılırsa demiş. Arkadaşlar delta x azaltacak işlemler lazım bana değil mi? Peki delta x eşittir neydi formülümüz? Lambda çarpı L bölü D. Hava varken N yerine bir alıyoruz. Burada hava olduğu için işimiz yok onunla. Pekala. L azaltılırsa, peki L azalırsa delta x azalacağından. Peki delta x azaldığı için üçüncü aydınlık ikinci aydınlığın üzerine geldi. Yani doğru bir ifade olur. Zaten maksat delta x azaltmaktı. S bir S iki yarıklar arasında uzaklık D artarsa demiş. Peki D'nin artması da delta x'i azaltan bir faktördür. Doğru bir ifade. S ışık kaynağı ok yönde kaydırılırsa. Arkadaşlar S ışık kaynağı ok yönde kaydırılırsa sadece parlaklıkları artar. Yerleri değişmez, genişliği değişmez. Dolayısıyla sen üçüncü aydınlık saçağı, ikinci aydınlık saçağı gözüne getiremezsin bu işlemle. Böyle bir işlem yok. Dolayısıyla cevabımız bir ve ikidir. Velhasılı kelam. Peki yine önüne cam koyarsak ne olur? Çift yarıkla girişim deneyinde S bir S iki yarıklarının önüne şekildeki gibi aynı maddeden yapılmış fakat kalınlıkları farklı saydam cisimler yerleştiriliyor. Buna göre hangileri doğru olur demiş. S iki yarığındaki gecikme daha fazladır demiş. Doğru bir ifade. Çünkü ışık buradan geçerken mi daha çok gecikmeye uğrayacak yoksa buradan geçerken mi? E buradan geçerken. Buradan geçen ışık daha çabuk geçecek. Buradan geçen ışık daha çok gecikecek çünkü daha kalın bir camdan bahsediyoruz. O yüzden ne oldu? A sıfırımızın yeri artık burası oldu. Aşağı kaydı yani. Hangi kaynak daha çok gecikirse onun tarafına doğru kayar diyebiliriz. Peki S iki aydınlık gecikme daha fazladır doğru bir ifade. Sıfırıncı aydınlık saçak ok yönde kayar demiş. Doğru bir ifade. Dedik ya aşağı doğru kayar. Bu kaynak daha çok geciktiği için geciken kaynak tarafına kayar dedik ya. Perdede oluşan saçakların genişliği azalır demiş. Arkadaşlar tekrar ediyoruz. Buradaki N cam derken bu cam delta x'i etkileyen faktör değil. Sadece saçakların yerini değiştiren bir işlemdir. Dolayısıyla cevabımız yine bir ve ikidir dolayısıyla. Peki devam edelim bakalım. Beşinci soruyla. Evet. Çift yarıkla yapılan girişim deneyinde S kaynağı bir yönünde X, iki yönünde iki x, üç yönünde iki x kaydırılıyor. Kaynağın bir iki üç yönlerinde hareket etmesi sonucu sıfırıncı aydınlığın A sıfır kayma miktarı delta S bir, delta S iki, delta S üç olmaktadır demiş. Buna göre. Peki arkadaşlar hemen bir kere iki yönde kayarsa A sıfır yine değişmez bir kere. Hemen ne diyelim ona? Delta S iki eşittir sıfır yapıştıralım yani. Çünkü sen iki yönde veya gidersen veya dört yönde bu yönde gidersen A sıfırın yeri değişmiyordu. Sadece parlaklık etkileniyordu. Demiştik bunu daha önce. Pekala. Peki bir yönde kaydırdık mesela. Bir yönde kaydırdık, x kadar kaydırdık. Peki arkadaşlar hemen şöyle bir benzerlik yapalım burada. Benzerlik yapalım.
A sıfır buraya kaydı. A sıfır buraya kaydı. Peki şu mesafeye A dersen, şu mesafeye X dersen, şu mesafe zaten L'dir. Fant perde arası mesafedir. Şuraya da Y diyelim mesela. Peki şu iki üçgen benzer üçgenler olduğundan şurada hemen benzerlik yapalım isterseniz. Kayma miktarını bulalım oradan hemen. Bir bağıntı bulalım. Ondan sonra işimize bakalım. Peki X'in A'ya oranı neyse Y'nin de L'ye oranı budur. Y kayma miktarı A sıfırın yer değiştirme miktarı yerine X çarpı L bölü A yazarsın sen burada. Peki A'yı değiştirmiyorsun. L'yi değiştirmiyorsun. X ile Y doğru orantılı gördüğünüz üzere. Peki kim daha çok kayarsa A sıfır daha çok yer değiştirir demektir. E delta S bir, delta S birin kayma miktarının nedeni X. Delta S ikinin kayma miktarının nedeni böyle bir şey yok, sıfır. Peki delta S üçün kaymasının nedeni ne kadar? iki x hareket ettirildiği için, aşağı yönde iki x hareket ettirildiği için daha çok yukarı kayacaktır. O yüzden üç büyük bir büyük iki olduğunu herhalde görebiliyoruz. Öyle değil mi? üç büyük bir büyük iki nerede varsa iki sıfırdır çünkü de ondan. Peki yeni bir şey öğrenmiş olduk burada. Peki altıncı sorudayız. Tek yarıkla yapılan kırınım deneyinde yarık alttan ve üstten çok az ve eşit boşluk kalacak şekilde ince takozla kapatılıyor. Takoz saydam olmayan bir cisim arkadaşlar, bakın ışık geçirmeyen cam değil bu, bakın takoz saydam olmayan cisim. Peki ne yapmış oluyoruz? Sen tek yarık deneyini çift yarık deneyi haline getirmiş oluyorsun. Üstten bir, alttan bir boşluk bıraktın, üstten bir boşluk bıraktın. Ne oldu bu? Bildiğin çift yarık oldu yani. Peki tek yarıkken merkezi saçak en parlak ve en geniş saçaktı. Diğer saçaklar eşit genişlikteydi ve daha az parlak saçaklardı. Tek yarıkta girişinde bunu biliyoruz. iki delta x genişliğinde saçak vardı burada. Merkezi aydınlık saçak ile diğer saçakların aynı genişlikte olur demiş. Doğru bir ifade çünkü çift yarık deneyi oldu artık bu. Çift yarıkta bütün saçakların genişliği aynıdır demiştik. Tek yarıkta sadece. Tek yarıkken iki delta x'ti. Ama şimdi sen bunu takoz buraya yerleştirdin. Çift yarık deneyi haline getirmiş oldun bunu. O yüzden bütün saçakların genişliği eşit hale gelmiş oldu. Doğru bir ifade yani. Sıfırıncı aydınlık saçak yerine sıfırıncı kalınlık saçak. Sıfırıncı kalınlık saçak diye bir şey yok ki ya. Böyle bir dünya yok arkadaş. Bunu geçeceğim bir kere. Peki merkezi aydınlık saçağın genişliği artar demiş. Peki merkezi aydınlık saçağın genişliği artar doğru bir ifade mi? Peki arkadaşlar şu yarık genişliği dediğimiz şey önceden de dört x'ti, şimdi de dört x. Arkadaşlar çift yarıkta tek yarıkta yarık genişliği şuna V diyorduk ya biz. Peki çift yarık olduğu zaman bu deney nasıl bir deney olmuş olacak ki bu? Çift yarık deneyi haline getirdin. Peki bu kaynakla bu kaynak arası mesafe hala aynı genişlik olmaya devam ediyor. Bir şey değişmedi ki. Sonuçta tek yarıkta delta x eşittir lambda çarpı L bölü V iken çift yarıkta ne oldu? Delta x lambda çarpı L bölü D oldu. E D V'ye eşit olduğu zaman saçak genişlikleri birbirine ne oldu? Yani eşit oldu. Saçak genişliği değişmedi dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır. Yani yalnız birdir.
Evet, yedinci soru. Tek yarıkla yapılan kırınım deneyi ile ilgili. Tüm saçakların genişliği aynıdır. Yalan. Peki tekrar özetleyelim isterseniz. Daha önceki videolarımızı özetledim ama yani direkt bu videodan başlayan arkadaşlar sakın önceki videoları seyretmeden buraya gelmesinler. Çünkü özetler yapıyoruz oralarda arkadaşlar bakın. Yani orada önceki videolarda özet yaptığım için burada pek özet yapmadan geçiyorum. Sırasıyla takip ederseniz daha güzel olur. Peki tek yarıkta girişim deneyinde merkezi aydınlık saçak iki delta x genişliğinde, diğer saçaklar delta x delta x genişliğinde. Peki aynı genişlikte olan kimdir? Çift yarıkta girişim deneyidir. Tek yarıkta tüm saçakların genişliği aynı olmaz arkadaşlar. Peki tüm aydınlık saçakların parlaklığı aynı olmaz. Ne dedik? Merkezi aydınlık saçak en parlaktır. Merkezi, merkezi aydınlık saçak en parlak. Şu genişlikler bunları gösteriyor bakın. Genlikler bunları gösteriyor. Ne dedik? Merkezi aydınlık saçak en parlak. Diğer aydınlık saçakların parlaklığı merkez doğrusundan uzaklaştıkça giderek azalır. Bir süre sonra aydınlık saçak gözlenmemeye başlar. Ama çift yarıkta bütün aydınlıkların geniş, e, parlaklığı da aynı, genişliği de aynı yalnız. Böyle bir fark var. Peki tüm aydınlık saçakların parlaklığı aynı olmaz tek yarıkta. Merkez doğrusu üzerinde sıfırıncı aydınlık oluşur her zaman. Hem çift yarıkta hem tek yarıkta. Doğru cevabımız yalnız üçtür dolayısıyla. Sekizinci sorumuzdayız. Çift yarıkla girişim deneyinde sıfırıncı aydınlık saçak ok yönünde kaymaktadır. Peki hangileri gerçekleşmiş olabilir demiş. Peki S ışık kaynağının ışık şiddeti artmıştır demiş. Işık şiddeti artınca nasıl ok yönünde kayıyor ki ya, böyle bir şey var mı arkadaşlar? Ne olur ışık şiddeti artınca hocam? Işık şiddeti artınca ne olur? Aydınlık saçaklar daha parlak gözlemeye başlar. Bu kadar. Başka hiçbir etkisi yok yani. Ne delta X'i etkiler, ne A sıfırın yerini değiştirir, ne bir şey yapar, hiçbir şey değişmez. Sadece daha parlak aydınlık saçaklar gözlemeye başlarsın, o kadar. S bir yarının önüne cam levha konmuştur demiş. Saydam ince cam konmuştur demiş. Hangi yarının önüne? S bir yarının önüne. Peki S bir yarının önüne koyarsan geciken kaynak tarafına kayar. O yüzden bu kaynak geciktiği için geciken kaynak tarafına kayar demiştik, faz farkı oluştuğu için doğru bir ifade bu yapılmış olabilir, mümkündür. S kaynağı ok yönünde hareket ederse de evet. S kaynağının ok yönünde hareketi merkez doğrusunu yukarı kaydıran faktörlerden bir tanesidir. Daha önce özetlemiştik. Peki. İnşallah anlaşılıyordur. Evet, geldik son sorumuza. Çift yarıkla girişim deneyinde merkez doğrusu üzerindeki sıfırıncı aydınlığın A sıfır ok yönünde kayması için cam tabaka şekil bir iki üçte verilenlerden hangisi birleştirilmelidir demiş. Arkadaşlar fantla perde arasındaki ortamı tüm ortamı sen camla veya su gibi saydam bir ortamı doldurursan hem bu kaynak hem de bu kaynak gecikeceğinden, eşit miktarda gecikeceğinden yine A sıfırın yeri burası olur. Aşağı yukarı kaymaz. Bunu geçtik bir kere. Peki üstteki cam, üstteki kaynağın önüne cam levha koyarsak geciken kaynak tarafına kayar, yukarı kayar, doğru. Peki sen ışık kaynağını geciktirecek bir işlem yapıyorsun yani sonuçta. E buraya koymuşsun. Buradan geçerken ışık yavaşlayacağı için, buradan geçerken daha hızlı geçeceği için A sıfır yukarıda buluşacaklar bunlar. Yol farkının sıfır olduğu yer burası olacak. E buradan geçerken de gecikecek yani sonuçta. Buradan geciken, geçerken de gecikecek. Buradan geçerken daha hızlı geçecek. Her iki işlem de A sıfır yukarı kaydıran işlemlerdir diyebiliriz.
Dolayısıyla ben böyle derim yani. Peki nedir cevabımız? Nedir cevabımız? bir ile ikide. Bu işlemler ışık kaynağını yukarı doğru, A sıfır yukarı doğru kaydıran işlemlerdir. Peki devam edeceğim. Bir tane testimiz kaldı. Görüşmek üzere arkadaşlar.